Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde ortaya çıkan gruplar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? İstiklal Grubu, Islahat Grubu, Halk Zümresi, Müdafaa-i Hukuk Zümresi birinci T B M M'de ortaya çıkan gruplardandır. D seçeneğinde verilen Ahrar Fırkası Meşrutiyet döneminde kurulan partilerden bir tanesidir. Cevap D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi ikinci T B M M dönemi gelişmeler arasında yer almaz? İkinci T B M M dönemi on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç ile bir Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi yılları arasındaki dönemi ifade eder. Lozan Barış Antlaşması'nın onaylanması bin dokuz yüz yirmi dört yılında ikinci T B M M döneminde gerçekleşmiştir. Takrir-i Sükun Kanunu'nun çıkarılması yine bin dokuz yüz yirmi beş yılında ikinci T B M M döneminde çıkarılmıştır. Cumhuriyet'in ilan edilmesi yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte, yani birinci T B M M kuruldu, ikinci T B M M kurulduktan birkaç ay sonra yine ikinci T B M M döneminde gerçekleşmiş. Halifeliğin kaldırılması bin dokuz yüz yirmi dört yılında üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört yılında yine ikinci T B M M döneminde gerçekleşmiştir. Saltanatın kaldırılması bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide birinci T B M M döneminde gerçekleşmiştir. Fırkalardan hangileri kurulmuştur? Çok partili hayata geçiş denemeleri için Atatürk döneminde Terakkiperver Cumhuriyet ve Serbest Cumhuriyet fırkaları kurulmuştur. Hürriyet ve İtilaf Fırkası e, ikinci Meşrutiyet döneminde İttihat ve Terakki'ye karşı kurulan muhalefet e, partisidir. Cevap D seçeneği. Demokrat Parti'nin bin dokuz yüz elli yılında iktidara gelmesine kadar ülkeyi yirmi yedi yıl tek başına yöneten parti aşağıdakilerden hangisidir? Serbest Cumhuriyet Fırkası Atatürk döneminde çok partili hayata geçiş denemeleri için kurulmuş bir partidir. Ali Fethi Okyar tarafından kurulmuştur. Adalet Partisi, İttihat Terakki Fırkası Osmanlı Devleti'nin son döneminde faaliyet göstermiştir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası yine Atatürk döneminde çok partili hayata geçiş denemelerinden ilkidir. Demokrat Parti'nin bin dokuz yüz elli yılında iktidara gelmesine kadar ülkeyi yirmi yedi yıl tek başına yöneten parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cevap C seçeneği. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında gösterilemez. Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok partili hayata geçiş denemeleri amacıyla kurulan partiden bir tanesidir Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Bunun kurucuları arasında Adnan Adıvar, Kazım Karabekir, Refet Bele, Rauf Orbay yer alırken İsmet İnönü yer almamıştır. Cevap E seçeneği.
Bir tarihçinin Cumhuriyet Halk Fırkası'na karşı kurulmuştur. Parti düzeyinde Cumhuriyet ilkesi, liberalizm, demokrasi benimsenmiş ve dini inançlara saygılı olduğunu belirtmiştir. İlk muhalefet partisidir şeklinde bazı özelliklerinden bahsettiği parti aşağıdakilerden hangisidir? Serbest Cumhuriyet Fırkası çok partili hayata geçiş denemeleri için kurulan ikinci partidir. Hürriyet ve İtilaf Fırkası Meşrutiyet döneminde İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne karşı kurulan muhalif partidir. Demokrat Parti bin dokuz yüz elli yılında tek parti iktidarını sonlandıran partidir. Millet Partisi de daha sonraki Türk siyasetinde rol oynayan partilerden bir tanesidir. Yukarıda tarihçinin özelliklerinden bahsettiği parti Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Bu fırkanın kurucuları arasında Kazım Karabekir, Refet Bele, Rauf Orbay, Adnan Adıvar gibi kişiler de yer almaktadır. Cevap C seçeneği. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz yıllar arasındaki dönemde Türk-Yunan ilişkilerinde konulardan hangilerinin belirleyici olduğu söylenebilir? Türk-Yunan ilişkilerinde nüfus mübadelesi e, belirleyici olmuştur. Çünkü Lozan Barış Antlaşması'nda nüfus mübadelesi ile alakalı kararlar alınmaktadır. Yine Patrikhane meselesi Yunanistan'la Türkiye ilişkilerinde etkili olmuştur. Ancak dış borçların Yunanistan'la Türkiye arasında bir etkisi yoktur. Osmanlı Devleti'nden kalan borçlar Osmanlı Devleti'nden ayrılan devletler arasında paylaştırılmıştır. Cevap B seçeneği. bin dokuz yüz otuz dörtte Atatürk'ün Nobel Barış Ödülü'ne aday gösteren devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Winston Churchill, Wilson, George, Vladimir Lenin ve Eleftherios Venizelos seçenekleri verilmiş. Yunanistan'la Atatürk döneminde iyi ilişkiler kuran Türkiye ilişkileri iyi gitmekteydi ve bunun karşılığında Yunan Başbakanı Venizelos Atatürk'ü bin dokuz yüz otuz dört yılında Nobel Barışı'na aday göstermiştir. Atatürk, benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır sözünü aşağıdaki gelişmelerden hangisi üzerine söylemiştir? Menemen olayı, Şeyh Said isyanı, İzmir suikastı girişimi, halifeliğin kaldırılması, Demirci Mehmet Efe isyanı seçenekleri verilmiş. Mustafa Kemal Atatürk'e düzenlenen suikast girişimi sonrası, İzmir suikastı girişimi sonrası Mustafa Kemal Atatürk e, bu sözün yani kendisinin gelip geçici olduğunu, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet yaşayacağı vurgusunu yapmıştır. Lozan Antlaşması'ndan sonra Türk-İngiliz ilişkilerini belirleyen en temel sorun aşağıdakilerden hangisidir? Dış borçlar Türk-İngilizler arasındaki temel sorun olmamıştır. Doğu sınırı yine İngilizlerle temel sorun olmamıştır. Kapitülasyonlar Lozan'da zaten kaldırılıyor. Nüfus mübadelesi de Türkiye ile Yunanistan ilişkilerinde en temel sorun olmuştur. Türk-İngiliz ilişkilerini Lozan'dan sonra belirleyen en temel sorun Musul sorunu olmuştur. Daha sonra yapılan Ankara Antlaşması ile Musul meselesi çözüme kavuşturulmuştur.
Lozan Antlaşması'ndan sonra Türkiye-Fransa arasında konulardan hangileri sorun olmuştur? Türkiye-Suriye sınırı Hatay meselesinden dolayı sorun olmuştur. Yine dış borçlar, Osmanlı Devleti'nden kalan borçların ödenmesi mevzu Türkiye ile Fransa arasında sorun olmuştur. Çünkü Osmanlı Devleti'nin en çok dış borç aldığı devletlerden birisi Fransa'ydı. Yine yabancı okullar meselesinde Türkiye ile Fransa arasında ilişkiler e, problem olmuştur. Cevap E seçeneği. Bir araştırmacının Rus Sosyal Demokrat İşçi Partisi içerisinde bin dokuz yüz üçten itibaren meydana gelen gruplaşmada çoğunluğu oluşturan ve kendilerini Komünist Parti olarak adlandıran bin dokuz yüz on yedi devrimini gerçekleştiren Vladimir İliç Lenin ve arkadaşlarının Karl Marx'ın görüşlerinden yola çıkarak gerçekleri anlayıştır şeklinde tanımladığı anlayış aşağıdakilerden hangisidir? Faşizm İtalya'da ortaya çıkmıştır. Kalvinizm yine Avrupa'da ortaya çıkan mezheplerden bir tanesi. Nasyonalizm ve Nazizm var. Nazizm de Almanya'da ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz on yedide devrimi gerçekleştirerek Rusya'nın Birinci Dünya Savaşı'nın çekilmesinde etkili oynayan e, geliş tanımladığı anlayış Bolşevizm'dir. Cevap D seçeneği.